Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün oran orantının ters orantı kısmının ikinci bölümünü işleyeceğiz. X, Y ve Z sayıları sırasıyla A, B, C sayıları ile ters orantılıymış. Yani X A ile Y B ile Z de C ile ters orantılıdır. O zaman gösterimde X eşittir K bölü A şeklinde yazabiliyordum. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam XA eşittir K'yı buluyorum. Aynı şekilde Y eşittir K bölü B. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam YB eşittir K olarak geliyor. Aynı şekilde Z eşittir K bölü C ise ZC eşittir K olarak görüyorum. O zaman ben bunu hepsi K'ya eşit olduğu için AX eşittir BY eşittir ZCZ olarak yazabilirim. Bana verilen bir orantı var. Doğru orantı, eşit orantı var. X 3 ile doğru orantılı, Y 2 ile doğru orantılı, Z 5 ile doğru orantılıydı. O zaman X, Y, Z sayıları hangileriyle ters orantılıdır diye soruyor bana. Benim ters orantı denk eşitliğim bu şekildeydi. Yani bu formdaydı. O zaman ben hepsini yanında çarpma işlemi olacak şekilde yazacağım. O zaman bölüleri belli bir sayıyla çarparak sadeleştirmem lazım. Şimdi 3, 2 ve 5'in ekoku 30 olduğu için her tarafı ben 30 ile çarparım. 30 bölü 3'ten 10x, 30 bölü 2'den 15y, 30 bölü 5'ten de 6z'yi bulurum. Buradan da x 10 ile y 15 ile z de 6 ile ters orantılıdır. Şimdi bir de sen dene örneği incele kısmına geçelim. Şimdi A, B ve C sayıları sırasıyla 10, 15 ve 6 ile ters orantılıdır. Buna göre hangileriyle doğru orantılıdır? Ters orantılı olduğu için bu şekilde yazıyorum. Doğru orantı denklem formu şu şekildeydi. A bölü X eşittir B bölü Y eşittir C bölü Z. Şimdi o zaman bölülü yazacağım. 10, 15 ve 6'yı yani aynı sayıya böleceğim. Yani sadeleşebilecek bir sayıya da bölmem lazım. Yani 10'u, 15'i ve 6'yı sadeleştirmesi lazım. O zaman 30'a bölüyorum. 1 bölü 30 ile her tarafı çarptığım zaman 10 ile 30'u sadeleştirdiğimde A bölü 3, 10 ile 15 ile 30'u sadeleştirdiğimde B bölü 2, 6 ile de 30'u sadeleştirdiğimde C bölü 5 şeklinde buluyorum. Buradan da A 3 ile B 2 ile C de 5 ile doğru orantılı olarak bulurum cevabı. Şimdi bir de sen dene kısmımıza geçelim. Bize bir orantı verilmiş. Verilen orantıda x 2 ile y 3 ile z de 4 ile doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Peki bu x, y, z hangileriyle ters orantılıdır diye soruyor bana. Benim ters orantı formum şu şekilde: AX eşittir BY eşittir CZ.
O zaman ben yukarıdaki verilen orantıyı bu şekilde dönüştürmem lazım. 2, 3 ve 4'ün ekokuyla her tarafı çarpmam lazım. Yani 12 ile her tarafı çarparsam 2'yi, 3'ü ve 4'ü sadeleştiririm. Her tarafı 2 ile çarptığımda 12 ile 2'yi sadeleştiririm. 6x eşittir 12 ile 3'ü sadeleştiririm. 4y eşittir 12 ile 4'ü sadeleştiririm. 3z olarak görüyorum. Yani x 6 ile y 4 ile z de 3 ile ters orantılı olduğunu görüyorum. Şimdi bir sonraki soruma geçelim. Şimdi ikinci soruda M, N ve K sayıları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile ters orantılıymış. Şimdi yazalım, nasıl yazıyorduk? 2M, yani M 2 ile ters orantılı eşittir 3N, N de 3 ile ters orantılı eşittir 4K şeklinde yazabiliyorum. Peki M, N ve K hangi sayılarla doğru orantılıdır diye soruyor bana. Doğru orantı formum şu şekildeydi. M bölü A eşittir N bölü B eşittir K bölü C. O zaman ben buradaki 2'yi, 3'ü ve 4'ü sadeleştirmem gerekiyor. O zaman 1 bölü 12 ile her tarafı çarparsam 2 ile m'i sadeleştiririm. M bölü 6 eşittir 3 ile 12'yi sadeleştiririm. N bölü 4 eşittir 4 ile 12'yi sadeleştiririm. K bölü 3 şeklinde bulurum. Yani M 6 ile N 4 ile K da 3 ile doğru orantılı olarak buluyorum. Bir sonraki soruma geçelim. Şimdi ABC sayıları hangileriyle ters orantılıdır diyor. Ters orantı denklem formu XA eşittir YB eşittir ZC. Yani AX ile BY ile C de Z ile ters orantılıymış. O zaman ben buradaki bölümleri götürmem lazım. Yani her tarafı 6 ile çarparsam eğer 3'ü ve 2'yi sadeleştirebilirim. 6 ile çarptığım zaman 18A 6 çarpı 3'ten 18A eşittir 3 ile 6 birbirini sadeleştirir. 2 kalır. 2 çarpı 4B'den 8B eşittir. 6 ile 2 birbirini sadeleştirir. 3 kalır. 3 çarpı 5'ten de 15C'yi bulurum. Buradan da A 18 ile B 8 ile C de 15 ile ters orantılıdır. Arkadaşlar bu soruları 9. sınıf matematik kitabımızdan bir de kendimiz çözersek sizin için çok daha faydalı olur. Kitap satış noktalarını tammatyayıncılık.com adresimizden bulabilirsiniz. Şimdi sorumuza dönelim.
Bize bir eşitlik verilmiş. Bu doğru orantı kısmında görmüştük bu ifadeyi. Bunu ben o zaman x bölü 4 eşittir y bölü 3 eşittir z bölü 8 şeklinde kullanabileceğim bir şekilde yazabiliyorum. Hangi sayılarla ters orantılıdır diyor. Ters orantı formum ax eşittir by eşittir cz. Bu forma dönüştüreceğim. O zaman her tarafı 24 ile çarparım. 4'ü, 3'ü ve 8'i sadeleştirebileceğim bir sayıyla çarpmam lazım. Her tarafı 24 ile çarparsam 24 bölü 4'ten 6x eşittir 24 bölü 3'ten 8y, 24 bölü 8'den de 3z'yi görüyorum. Şimdi x 6 ile y 8 ile z de 3 ile ters orantılıdır. Buluyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.